Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Akbank'ta online hesap açma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Eğer Akbank müşterisiyseniz hemen akbank mobil bankacılığa ya da internet bankacılığına giriş yaptıktan sonra hesaplarım bölümünden yeni hesap aç seçeneğine girerek online hesap açma işleminizi gerçekleştirebilir. Eğer Akbank müşterisi değilseniz ve Akbank'ta yeni bir hesap sıfırdan online bir hesap açmak istiyorsanız Akbank mobil uygulamasını indiriyorsunuz. Uygulamanın içerisinden Akbank'ta olmak istiyorum butonuna tıklıyorsunuz. Müşteri iletişim merkezi ile kısa bir görüştürü görüşme yapıyorsunuz. Ardından gerekli işlemleri tamamladıktan sonra Akbank'la olabilir. Online hesap açma işlemini de e, kısa zamanda, kısa süre içerisinde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.